Merhaba arkadaşlar, bu sefer bir alfa kurtla Alaş karşı karşıya. Alaş acayip iyi. Karşıdaki kurt da alfa. Bayağı baba yiğit. Kurt Alaş'ın yanağından tutmuş şu anda. Alaş kurtulmaya çalışıyor. Mücadele veriyor, izleyelim. Ayak ayağa kalkıyorlar. Alaş kurtulmaya çalışıyor. Alaş acayip bir baba yiğit. Alaş kurtuldu. Alaş şu anda kurda saldırıyor. Alaş kulağından tuttu Alaş. Alaş tuttu. Aferin Alaş. Kurt bir türlü yıkılmıyor. Alaş ayağını saklıyor. Alaş bu işi biliyor. Aferin, iki ayak üstüne kalktı. Hadi Alaş. Kurt da tutmuş. Döşünden tutuyor. Kurt alttan girmeye çalışıyor. Alaş ayaklarını sürekli çekiyor. Ayaklarına dikkat edelim arkadaşlar. Haydi oğlum Alaş. Haydi oğlum Alaş. Kurt alttan girmeye çalışıyor. Yandan girmeye çalışıyor. Hadi Alaş çıktı. Haydi lan Alaş. Haydi Alaş. Yıkamadı. Ayağını çekiyor bak. Kurt çok fena. Hadi yıktı ha. Lan geri kalktı. Sallıyor Alaş. Aferin Alaş. Bir daha. Kurdu gördünüz mü arkadaşlar? Alfa kurt bu işte. Koskoca Alaş ne mücadele veriyor. Bu video bayağı uzun. Bu sefer kurt tuttu. Alaş kafasından tutturmuyor ama kurt sürekli döşünden ayağından tutmaya çalışıyor. Hadi Alaş. Hadi oğlum Alaş. Aferin Alaş. Ayağını nasıl çekiyor? Ayağına dikkat edelim arkadaşlar. Salla Alaş. Salla Alaş. Aferin Alaş. Alaş bak kendini nasıl geri çekiyor. Tuttu mu kurt? Yok, tutamadı. Tutmuş. Aa, ayağından tuttu. Çok kötü. Alaş kurtar kendini. Kurtardı ha. Sıra Alaş'ta. Yıktı Alaş. Yıkamadı. Bayağı bir uzun mücadele ama Alaş çok güzel bir köpek bence. Çok da güzel mücadele veriyor. Kurt da alfa kurt. Normal bir kurt olsa Alaş bunu öttürür. Gördünüz mü Alaş nasıl yatıyor üstüne, ayağını çekiyor. Alaş bu işi biliyor.
İzleyelim arkadaşlar. İki ayak üstüne kalkıyorlar. Oradan oraya, oradan oraya bayağı bir mücadele veriyorlar. Alaş tuttu. Bak ayağını nasıl çekiyor Alaş. Aferin Alaş. Tekrar iki ayak üstüne. Kurt aynı köpek gibi boğuşuyor. Burada bakın arkadaşlar. Ama Alaş bunu en son öttürür bence. Normalde bir kurt olsa bu Alaş'ın ağırlığını taşıyamaz. Kurda bassanız o da biliyor işi. Aa, Alaş tuttu. Aferin Alaş. Salla Alaş. Yıktı. Yıkamadı. Haydi oğlum Alaş. Alaş bunu yarım saat gezdiriyor böyle ya. Ama kurt da çok fena bak. Alttan girmeye nasıl çalışıyor bak bak. Alaş çekiyor yani sürekli ama sürekli aynı yere hedef almış. Alaş hiç yanını dönmüyor, arkasını dönmüyor, hiç yanını vermiyor. Aferin Alaş. Alaş tuttu. Salla Alaş. Salla oğlum. Hı? Hı? Bak kurt kurtulmaya çalışıyor. Alaş kurt bırakmıyor hiç. Aferin oğlum Alaş. Keyifli izlemir. Alaş çıktı sonunda. Helal olsun. Tut oğlum Alaş. Arkadaşlar Alaş'a baksanız Alaş ne kadar. Maşallah Alaş'a. Hı? Bayağı uğraştı. Kurt gelişine köpeğe bir vursa köpek iptal de çok hareketli olduğundan bu köpek kurtuluyor. Ama küçük bir köpek. Sahibi çıkıyor burada. Bu köpeği kurtarıyor. Yoksa bu köpek iptaldi. Kovalıyor çıkıyor. Kurtuluyor. Oh. Sevindim. <laughs> Burada da bir kangal kurtla mücadele ediyor. <laughs> Aynen aynen. Ay yanlışından burada kangalın gırtlağına bir tane pençeyle vursa kangal iptal. Kangal çok kötü bir yere düşüyor. Düştüğü yere baksanız arkadaşlar. Bunun buradan kendini kurtarması lazım. Ama yine de mücadele veriyor. Helal olsun. Hadi oğlum kangal. Burada birileri geldi herhalde. Hep soruya bakıyor. Kangal buradan kendini kurtaracak. Yeni videoya geçelim. Kaçtı kurtuldu orada. Bu videoda bir gödek bir tane kurdu tutmuş. Bunun sahibi de var gödeğin yanında. Kurt da tutuyor. Kurt onun ayağından tutmuş. Sahibi izliyor. Kurtun pek hayrı yok ama köpek yine iyi saldırıyor. Helal olsun. Kurdu burada bir sallıyor. Biraz mücadele veriyor. Kurdu hırpalıyor ama çok da baskın gelemiyor. Kurt kaçıyor buradan. Sahibi de izliyor. <laughs> Aferin gödek. Bak gödeğe baksanıza gödek. Fena da sucuk gibi.
Kurttan ne çektirmiştir bu çobanlara ah. Aferin oğlum gödek. Bir daha gödek bir daha yattı. Kaçıyor kurt. Sahibiyle beraber kovalıyorlar. Gödek yine de tutmuyor. Eğer gödeğin yanında burada bir köpek atsın bu kurdu parça parça ederler. Şöyle biri bir ucundan tutar. Biri bir ucundan tutar, bunu haşar ederler. Hala saldırıyor gödek. Ama burada bir daha yakalıyorlar. Kurt çok kötü diş atıyor. Köpeği yanaştırmıyor yanına hiç. Aha. Bak diş atıyor burada. Köpek de kendini kaldırıyor, bir tarafa atıyor. O dişi yemiyor. Yorulmuş ama. İkisi de yorulmuş. Burada bir daha yıkıyor herhalde köpek, sonra bak bak bak. Diş atıyor. Ne biçim diş atıyor. Helal olsun göde. Yeni videoya geçelim arkadaşlar. Burada da bir tane köpek herhalde kümesi mi koruyor? Ne yapıyor? Kurt içeriden, bahçede gezen kurt var bak. Köpeğin avladığı yerde kurt var. Havada acayip fırtınalı, sisli, yağmurlu. Çok kötü bir gün. Tam kurtların sevdiği hava bu hava işte. Kimse dışarı çıkmaz bu havada. Köpek delirmiş gibi havlıyor. Kurt içeride bir şey almış dolanıyor. Kümesten gaz mı almış, tavuk mu almış, içeride döneleyip duruyor. Ama köpeğin buradan geçmesi gerekiyor. Herhalde yolu bura kurdun. Buradan geçmesi gerekiyor. Köpek bekliyor. İzleyelim. Köpek görevini yapıyor. Helal olsun. <coughs> İçeride kurt döneliyor. Geliyor evet. Evet kurt geldi. Ağzında gaz var herhalde. Köpeğin oradan geçmesi gerekiyor. Köpek delirmiş gibi saldırıyor. Helal olsun köpeğe. Görevini çok güzel yapıyor bu köpek. Köpek kazanmış, kurt kazanmış, geçmeye çalışıyor. Aha yakaladı köpek. Haydi oğlum. Köpek tuttu da yıktı onu orada. Bir bak bak köpeğe bak. İyice bir girişiyor orada. Gaz da düştü ağzına bu arada kurdun. Evet kurt kaçtı köpek. Yapması gerekeni yaptı. Helal olsun diyoruz bu köpeğe. Çok güzel bir köpekmiş. Gaz da orada duruyor. Tekrar gazı da yemiyor. Bu kadar.